Merhaba arkadaşlar, hepinizi YouTube kanalımda hoş gördük. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için ünlü oyuncularımız Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çiftlerinden yepyeni kareler aktarmaktayım. Onların oğulları Karan'la olan fotoğraflarını, kendilerinin istirahette olarken fotoğraflarını sizler için video şeklinde sunuyorum. Lütfen emeğe saygı olarak kanalıma abone olmayı, like atmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.